Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz malum kuaförler ve berberler kapalı olduğu için Bahadır'ın saçlarını üçe vurmak istiyorduk. Yani Bahadır saçını üçe vurdurmak istiyordu. Ve bu görevi de ben üstlenmiş oldum.
Yani üç derken normal kısa kestirmek istiyordum, onun imkanı olmadığı için dedik üçe vuralım bari.
Aslında ben keserdim ama gerekli ekipmanlarım yoktu dermişim. Şaka bir yana kesemezdim tabii ki. Ee, bir de Bahadır saç konusunda çok takıntılı. Kendi berberinden başka asla başka bir berbere gitmez. O yüzden dedi ki çareyi nerede bulsak, sen dedi benim saçım en iyisi üçe vur.
Şimdi aslında babam, babama gidecektim. Benim babam eski berberdir de.
Evet, kayınpederimin e, dükkanı da varmış önceden.
Dükkanı falan vardı.
E, bir diğer mesleği de berberlik. E, ama elime düştüğü gün bugün arkadaşlar, askere giderken şöyle hani asker yarenleri video çeker ya. Arkaya da fon müzik. E, öyle bir videomuz yoktu. Biz de dedik ki neden evlendikten sonra bunu yapmıyoruz. Arkaya bir asker müziği mi gelse?
Gerek yok. Bir an önce başlayalım, stresliyim zaten.
Ee, öncelikle bu akşam yemeğinde e, kayınvalidemin mısır ekmeği tarifini isteyenler çok vardı. Onu çekmiştim. Siz şimdi onu bir izleyin. Sonrasında burada buluşalım. Bugün kayınvalidemin tarifiyle mısır ekmeği yapacağım. Ee, geçenlerde size kayınvalidemlere gittiğimde çok gösterdim mısır ekmeğini ve e, her gösterdiğimde birçok kişi kayınvalidenin tarifini bize verir misin demişlerdi. Ben de zaten herkes evlerde ve herkes ekmeğini kendi yaptığı için bugün yaparken size kayınvalidemin tarifiyle yapacağım ve tarif vereceğim. Öncelikle şöyle bana tarifini yazmıştı, ona bir bakacağım. Bir kaşık yoğurt, zeytinyağı, kabartma tozu, tuz ve mısır unu, yani biraz da kafadan ekleyeceğim zeytinyağını falan. Ölçü yazmamış. Büyük ihtimal kendisi de ölçüsüz yapıyor. O zaman hemen başlayalım. Zeytinyağını göz kararı ben döküyorum. Ee, evde mısır unum çok kalmadığı için çok dökmedim. Ne kadar diyeyim? E, dört yemek kaşığı kadar falan döktüm. Az miktar yapacağım için. Mısır unum bu kadar kalmış ya. Bayağı az kalmış. O yüzden yoğurdu ben bir kaşık değil de az koyayım. Yoğurt koyduk. Zeytinyağı koyduk. Kabartma tozu ve tuz. Normalde benim annem yaparken kabartma tozu eklemiyor. Ee, sadece un, su ve tuz kullanıyor. Ben de genelde öyle yapıyorum. Ama siz özellikle kayınvalidemin tarifini istediğiniz için e, bugün öyle yapacağım. Şöyle unumu eklemeye başlıyorum.
Kabartma tozunu unun üzerine ekleyeceğim. Bu arada ellerim son zamanlarda tam düzeldi derken e, yine gidik durumda. Çünkü hepimiz olduğu gibi ben de sürekli ellerim böyle çamaşır suyunda falan. Bu konuda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Ben şimdi karıştırmaya başlıyorum. Suyumu yavaş yavaş döke döke ekleyeceğim. Şöyle size göstereyim. Gayet yumuş yumuş bir kıvamı var. Şimdi tepsimi yağlayıp bunu direkt tepsiye yerleştireceğim. Mısır ekmeği dünyanın en kolay ekmeği falan galiba. Ve ekmeğimiz hazır. Şimdi fırına koyacağım. Yaklaşık bir otuz dakika kırk dakika içerisinde pişer. Belki o kadar bile sürmez. Ee, azıcık da kabarmasını ümit ediyorum. Kabartma tozu olduğu için. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ekmek pişerken bir yandan da süt koydum ocağa. Çünkü biz ekmekle övmeç yapacağız bugün. Yanında da di-, e, dün yaptığım yemekleri yiyeceğiz. E, övmeç için de gerekli olanlar kaynar su ve tereyağı. Tereyağını da buzluktan çıkarttım. Onu da yumuşamasını bekliyorum. Bir yandan da ekmeğimiz pişiyor. Şimdi bu arada halılar, e, mutfaktaki halı yok. Çünkü makineye attım.
Kurumadı mı o? Getirelim onu.
Kurudu da yarın silip süpürüp yerleştireceğim. Eee, ekmeğimiz pişti. Ben şöyle ortasına bakmak için şöyle bir şey yaptım. Pişmiş mi diye baktım. Ama şu an bu kuruluğundan anladığım kadarıyla siz suyunu biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Biz övmeç yapacağımız için bunun bizim için pek de bir önemi yok açıkçası. Çünkü böyle birazdan göreceğiz. Aslında e, takipçilerim bilirler, birkaç kere kayınpederim yaparken videosunu çekmiştim. O yüzden bizim için bu kıvamda olması işimize bile geldi diyebilirim.
E, hiç ezmeyeceğiz zaten, baksana.
Aynen. Kendisi dağılıyor. Ama dediğim gibi siz yaparken suyunu bir tık fazla koyabilirsiniz. Süt de kaynamaya başladı. Şimdi Bahadır.
Hepsini koyalım mı aşkım?
Ha? Hepsini yapabiliriz bence. Bahadır, ben şöyle koydum kameraya. Sen anlata anlata yapabilirsin.
Arkadaşlar, bunun hikayesini ben size kısaca bir anlatayım.
Anlat bakalım.
Biz neden bunu bu kadar çok seviyoruz? Özellikle ben ve babam buna bayılıyoruz. Bunu da rahmetli anneannem, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
Amin.
O bize yapardı bunu, o alıştırdı. Babama çok yapardı özellikle bunu. Babam da, babam da bize yapardı.
Baban çok seviyor çünkü.
Yani anneannem de yapardı da babam daha çok yapardı böyle. <clears throat> Bize oradan gelen bir aşk. Ekle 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 ekle. Sen biraz daha süt yapacaksın galiba aşkım.
Şimdi size soframı göstermek istiyorum. Öncelikle şu çorba. Bunu dün can sıkıntısından uy- uydurmasyon yaptım arkadaşlar.
Kesinlikle deneyin.
<laughs> Ama o kadar beğendik ki size kesin tarifini vereceğim. Patates ve havuçları kızarttım. Kızarmalarına yakın tel şehri ekledim. Gözüküyor mu şu an bilmiyorum. Sonra e, kaynar su ekledim. Ve yoğurt çorbası yapar gibi yoğurt çorbasının terbiyesini ekledim. Yani yoğurt ve un ekledim içerisine. Ee, en sonda mısır attım. Benim dondurucuda her zaman mısırım vardır, şu mısırlardan. Ve çok beğendik. Ee, gerçekten. Dün mesela bir tencere yaptım. Şöyle bir tabaklık e, kaldı bu, bu akşama. Bir de dün kabak yemeği yapmıştım. Diyette en çok tercih ettiğim yemeklerden bir tanesi. Dün böyle hafif yaptım aslında yemekleri. E, size video çekerken hep böyle sanki ekmekler, hamburgerler yiyormuşuz gibi gelebilir ama böyle arada da e, çok sade bir menüde tuttuğum oluyor. Dün bunları yemiştik. E, bu kadar kalmıştı. Bugün de övmeç yaptık. Böyle ortadan kaşığı bandıra bandıra yiyeceğiz. Öyle bir e, tabak çıkartma falan olmayacak. Bugünkü soframız tam olarak bu. Bize afiyet olsun. Bu arada jürimiz Mert. Şöyle biraz kameraya dön de seni görsünler ya. Çok kenarda oturdun. Aynanın karşısındayız. Şu kısım ayna. Nasıl, ne yapmam gerektiğini bana söyle.
Şimdi bir şey yapmayacağım. Vur, alacağım, vuracağım. Bak mesela ben Bismillah deyip başlıyorum.
Dur ben yapayım.
Kaçla başlıyorsun?
Tamam şu yedi.
Bir dakika. yedi ile mi başlıyorsun?
Ha.
İyi.
Bahadır biraz daha o tarafa kaysana.
yedi de bunun yedisi şeydir. İncedir zaten. dört beş falandır.
Yere de eski bir şey serdik ama.
Şimdi şu faullerimi alacağım, ondan sonrasını sen yap diye. İlk önce Seda.
<laughs> İlk darbeyi ben vurabilir miyim?
Hayır ben vuracağım.
Seda ilk önce şurayı bir sıfırla bakayım.
Şöyle mi yapayım?
İşte nasıl yapıyorsan bence yakınlaştır burayı.
Ya, o, o şeyde yakınlaştı. Ama sen kafanı sürekli oynatıyorsun.
<laughs> Ama benim görmem lazım.
Ama niye?
Bastır bastır aşağı doğru. Hadi. yedi uzun mu oldu? Yo, normal.
Tamam işte Bahadır.
Tamam devam et.
Arkaya doğru mu gideyim?
İşte şu yanları falan alacaksın. Beni Rüstem abi gibi bırakma böyle. <laughs> Edebilirsin.
Senin benin bu tarafta mıydı?
Öbür tarafta.
Benini nasıl alacağız?
Hallederiz, sen devam et. Aşağıdan yukarı yaparsan daha rahat gider aşkım.
Tamam. Şu kulağın da beni rahatsız etti. <laughs>
Şu makineyi düzgün tut ya.
Bak şuralarında uzun saç kalmış. Bir versene.
Aşkım ne yapıyorsun?
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Bir şey diyeceğim, ciddi misin?
Ne yapıyorsun bebeğim?
<laughs> Ne
Ayda. Ver abla. Ben alayım hepsini.
Ne yaptım aşkım?
Aşkım bununla mı girdik biz oralara bebeğim? Bak şimdi bak. Bak. Bebeğim yapma, gözünü seveyim ya.
Aşkım. Evet, Bahadır'ın tıraş işlemi tamamlandı. Ben başarılı olduğumu düşünüyorum. Her ne kadar kendisi pek memnun kalmasa da. Son...
Aşkım son yaptığın hareket hiç güzel bir hareket değil.
E, o...
Allah'tan şuralardan falan yapmadın yani.
Bu ön kısmını yaptı, uç kalın uçmuş. Ben de ince uçta şurada, aa şurada uzun saç kalmış da böyle girdim buraya. Ama olsun.
Şurayı
Çok bir fark etmedi aşkım ya. Beğendiniz mi bilmiyorum ama Bahadır'ın biraz Karadeniz olduğu artık şu an daha belli oluyor.
şöyle yandan.
Çok bayağı belli oluyor şu an. Tam bir Karadeniz erkeğisin. Karadeniz'in hırçın haşin erkeklerinden oldun.
Tamam. Benim bir an önce duşa girmem lazım. Her tarafım çok kaşınıyor çünkü.
Hadi kalk sen. Kalk git o zaman. Ben de buraları toparlayayım.
Tamam, videoyu kapat.
Arkadaşlar yoğun baskı altındayım. Ya annem illa köye gelin, köye gelin, köye gelin diye söylüyor. Çünkü bu bizim Kartal'da sanırım Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bizim ev çok yakın ve e, hastane çok büyük bir hastane. Belki de İstanbul'un en büyük hastanelerinden bir tanesi ve orayı full e, korona hastalarına ayırmışlar ve yarısı burada yatıyormuş. Annem de illa gelin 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 Kartal'da durmayın falan filan dedi ama ben çok gitme taraftarı değilim açıkçası. E, bu arada Bahadır'ın da <laughs> Bahadır çok komik gözüküyor.
Aşkım ya.
<laughs> Bir anda kamerada öyle. Ay.
<laughs>
Bir an öyle bir şey beklemiyordum.
Ya saçlarıma alıştım ya şimdi böyle yapmaya.
Unutmuşum. Az önce saçını kestiğini, kestiğimizi unutmuşuz. Bakayım güzel bağ yapabilir mi?
Yaptım yaptım.
<laughs> Ondan sonra öyle yani. Ben çok gitme taraftarı değilim. Bahadır'ın e, işleri de şimdilik dur, durmuş durumda. Çalışmıyorlar. Bu ım, iyice tedbirler alındığı için. Olaylar bayağı ciddileştiği için. Bu arada hani abimler döndüler. Şu anda İstanbul'dalar. Onlar döndüğü için yalnız kalmak istemiyorlar. İlla siz gelin. Bu zamanlar geçene kadar kalın diyorlar.
Alo.
Na uyudunuz mu?
Şimdi yaptık oğlum.
He iyi, bir şey gösterecektim de size.
Ne gösteriyorsun göster.
Biz sizi göremiyoruz.
O ne lan? Salak. <laughs> O ne lan? Ne yaptın?
Ben yaptım.
Seda Seda kesti.
Mert de mi yaptı yoksa?
Mert'e de çok zorladım da yapmadı.
Niye kestin oğlum?
Karantina günleri. <laughs>
<laughs> Ulan hiç yakışmamış ya.
Bak şimdi ya.
Tam ordulu olmamış mı?
Oğlum benim de şuramı kesin de gideyim da.
Ta- tam ordulu olmamış mı?
Aha.
Evet.
Bak burna. <laughs>
<laughs> İyi hayırlı olsun, ne diyeyim.
Thanks.
Ee, arkadaşlar biz sanırım köye gitmeye karar verdik ve bu poşetleri hazırladık. Bunlar ne derseniz e, uzun süre kalacağımız için e, evde ne var ne yok her şeyi poşetledik. Bu bisküviler falan. Geçen zaten dolap e, geçen zaten dolap düzenimi düzenlerken, dolap içini düzenlerken size bunları göstermiştim tatlı yaparım diye. Bunları götürüyorum. Orada tatlı yaparız. E, makarnalar var. İşte içerisinde nohut, bulgur, ince bulgur her şey var. Sonuçta uzun süre kalacağız ve kendi erzağımızı götürmek istedim. Bir de bunlar evde durup e, bozulabilir diye. Burada da bu arada ben böyle şey poşetlerine koydum. Market alışveriş poşetine koydum. Bu mesela Bim'in poşeti. Bu Faruk Güllüoğlu poşetiymiş. Burada da işte e, nohut, mercimek, şeker, pirinç, e, un, yeşil mercimek. Böyle pudingler, krem şantiler falan var. E, onları aldım. Kabartma tozları, sahlep aldım. Şunun içerisinde ne varmış bilmiyorum ama. Ha, incir reçeli götürüyorum bir tane. Sonrasında burada da e, sebze ve meyveye dair mutfağımda ne varsa, buzumda ne varsa biber, marul, portakal, e, domates, limon, her şeyi koydum işte buraya. Kabak falan da var içinde. E, burada da patates, soğan var. Bunlar zaten az kalmıştı benim. Altında patates, üstünde pardon. Üstünde patates, altında soğan var. E, bunlar da bir diğer götüreceklerim. Böyle bir paket çay götürüyorum. Türk kahvesi götürüyorum. Süt iki üç paket daha koydum. Hangi poşette Bahadır onlar? Koymadık mı daha?
Koydum ya sütleri o ilk bisküvinin poşetinde.
Ha, uzun poşette. Altını göstermediğim için ben de görmedim. Bu da açıktı. Bunu da yarın dikkatli koyacağız. Bu zaten annemin de Beyhan teyze oradayken bir kavanoz da annem için vermişti. Bunu anneme götüreceğim. Bunlar da e, bunlar da kahvaltı takımımın tuzluk, biberlik ve şekerliği. Ben iki takım olarak aldığım için bende zaten bunlardan birer tane var. E, bunları hiç kullanmıyordum dolabın üstünde. Köyde de böyle şeyler lazım. Abimlere gidecek olan poşet var. Bu poşetin içerisinde de patlıcan var. Babam patlıcan yemediği için onu götüremiyorum. Bir de böyle iki şey. Bir de şurada var. Muz vardı. Muzu da Özgü Duru her gün bir tane muz yediği için çok sık tüketiyor. Ben de bunları Özgü Duru'ya vermek istedim. Yumurtamız vardı. Bu yumurtalar da abime gidecek.
Bu arada bugün bu halıyı makinede yıkamıştım. Buraları çamaşır suyuyla sildim. Patates soğan çıkartırken hep böyle soğan kabukları döküldü. Çok sinirim bozuldu ama yapacak bir şey yok. Ee, bir de halıyı iki üç gündür kaldırmış olarak kullanıyordum. Temizlik açısından çok daha rahat oluyor. Ay her yer soğan kabuğu, sinirim bozuldu. Temizlik açısından çok daha rahat oluyor. Hemen böyle her gün bir siliyordum çamaşır suyuyla. Gayet rahat oluyordu. O yüzden halıyı kaldırmıştım. Ee, böyle çok... Im, size temizlikte engel olacak bir yerde halınız varsa, benim buradaki halım biraz temizlikte engel oluyordu bana. E, kenarlarında çok aralık kalmıyordu. Dolayısıyla kenarlarını silmekte zorlanıyordum. Hep kenarını kaldırıp siliyordum. Ben de komple kaldırdım. Şu dönemde böyle daha rahat oldu. Burada da böyle bir poşet abur cuburlar var. Cipsler, bisküviler, gong. İşte evde ne varsa hepsini poşete koyduk. Videoyu artık burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.